İşte biraz önceki konuştuğumuz konuyu ben tekrar hatırlatmak isterim dinleyicilere. Şu andan itibaren satış ekibi yöneten, departman yöneten, şirket yöneten kişilerin vereceği kararlar çok önem arz ediyor şirket kültürünün değişmesi açısından.
Aynen öyle.
Yani artık satış eğitmeninin performansının ölçüldüğü eğitimlerden vazgeçmeliyiz. Eğitimde bulunan kişilere değer katan ve onların o aldıkları değeri ölçülebildiği durumları yaratmalıyız. Ve aynı zamanda geçmişe göre insanları update eden değil, geleceğe update eden içeriklerle buluşturmalıyız ki değişim yaşasın. Yani eğer dijitalizmden bahsediyorsak, bahsedeceksek ve bir değişim geçireceksek, ben şu andan itibaren şirketimin yetkinliklerini dahi masaya tekrar yatırırım. Satış ekibimin yetkinliklerini dahi masaya tekrar yatırırım. Offline'a hizmet eden yetkinliklerim olup da online'a hizmet eden yetkinliklerim yoksa katarım ve bundan sonraki danışmanlıklarımı beni ve kültürümü ve çalışanlarımı geleceğe update edecek içeriklerden oluşmasını sağlarım.
Aynen. Ben bu çok, bakın bugün Aras Kargo'yla adlarını veriyorum ki özellikle burada kendileri herkes duysun, YouTube kanalıma koyacağım bu videoyu da.
Evet.
Aras Kargo'ya video gönderiyorum, kitap gönderiyorum bir müşterime, tamam. Bir hafta sonra kitap geri geliyor bana. Hiç sebep yok. Telefon numarası var, aramamışlar da. Sonra Aras Kargo'ya diyorum ki ya bu kitap gitmemiş diyorum. Niye aramıyorsunuz? Adamın telefonu var. Çok yoğunuz, kusura bakmayın, aramadık. Peki ne yapacağız şimdi? Bir daha para vereceksiniz. Bir daha para verdim yani. Adam orada hani acıdı, bir 5 lira indirim yaptı. Yani bu nasıl bir, yani nasıl bir online yönetim tarzı yani. <laughs>
<laughs> Yani sektördeki şirketlerin inanın bizim gibi Valorem'i oluşturan siz değerli danışmanlar, Taner Bey, siz, ben, yani bizim gibi kişilere sektörün şu andan itibaren geçmişte olduğundan daha çok ihtiyacı var. Yani bu tür yazılan kitaplara daha çok ihtiyaçları var. İçeriklere daha çok ihtiyaçları var. Çünkü hiçbir şey durduğu yerde daha iyiye yönelik değişmez.
Aynen.
Kendi haline bırakırsan daha kötüye yönelik değişir.
Ben diyorum ki artık yavaş yavaş bir saatten fazla oldu Ziya.
Tamam.
Soru alalım ki biraz daha biz dinleyen kişilerin ihtiyaçlarını karşılayalım bence.
Evet. Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Evet, sorulara da geçebiliriz. Ben ufak bir ekleme yapmak istiyorum.
Tamam.
Taner Hocam, İlhan Hocam çok teşekkürler.
Lütfen.
Ufuk açıcı bir söyleşi oldu, eğitim oldu gerçekten. Ben de uzun yıllardır e-ticaret sektöründe çalışıyorum. Aslında ticaretin dönüşmüş haline e-ticaret dersek Bu akşam da satışın dönüşmüş haline satış 4.0 diyoruz bir anlamda. Sizi destekleyecek bir örnek vermek istiyorum. Mesela yakın dostum, eBebeğin hem işte sahibi hem de üst düzey yöneticileri dostum. Onların şöyle bir tespiti var. Yeni ölçeklenmeye başladıkları yıllarda mağazaların olmadığı şehirlerde yeni bir mağaza açtıklarında o şehirdeki e-ticaret ciroları da hızla yükseliyor ve mağazadaki ciroları da doğal olarak hızla yükseliyordu. Yani evet.
Online, offline birbirini besliyor.
Evet, buna bu dünyada omnichannel ya da multi-channel deniyor. Bütün kanalların bir arada ve birbirleriyle konuşur vaziyette yönetilebiliyor olması. Yani bir müşteri sizin parakendedeki bir mağazanıza girdiği anda o müşteriyi siz o tanımladınız, işte sadakat programınızla, yaptığı alışverişlerle ya da farklı özellikleriyle tanımladıktan sonra aynı müşteriyi dijitalde de takip edebiliyor, farklı kanallarda da takip edip onun ihtiyaçlarına göre yönlendirmeler yapabilme kabiliyeti aslında bu multi-channel, omni-channel ve sizin dediğinizle gerçekten birebir örtüşüyor. Ben biraz şunu hissettim sizin anlattıklarınızla. Aslında o bildiğimiz satış 2.0, 3.0'ın yerine dijitalde satış süreçlerini yönetmek için dijital pazarlama kabiliyetlerine de sahip olması gerekiyor satış yöneticilerinin ya da satış profesyonellerinin. Çünkü burada
Doğru.
yani online satış dediğin anda aslında bir dijital pazarlama yapmış oluyorsun bir anlamda. Çünkü orada artık oyunu kurguluyorsun. Müşteriye dijital ortamdan dokunamıyorsun ama müşteriye senin içeriğin dokunuyor, senin görselin dokunuyor, senin hazırladığın videon dokunuyor ya da oradaki hazırlayabildiğin diğer içerikler dokunuyor. Bir de şunu eklemek istiyorum. Gerçekten o abonelik modeliyle alakalı mesela daha dün akşam ben şunu fark ettim. Yaklaşık 6 aydır kullanmadığım bir uygulamaya her ay 50 lira ödediğimi fark ettim.
<laughs> İyi bir şey.
Hemen iptal ettim. E-ticaretle alakalı bir uygulamayı da App Store'dan indirmiştim. O tarihte çok <laughs> faydalıydı. Şu anda bütün dünya abonelik modeline geçiyor. Bütün şirketler, bütün hem teknoloji şirketleri hem de bu geleneksel firmalar da buna dönüyor. Artık çünkü tüketiciler sahip olmak yerine deneyimlemeyi tercih ediyorlar. Gidip o ürünü niye alayım diyor. Ben zaten
Bir de tabii ki ilk şey var Ziya, ilk yatırım maliyetinin olmaması avantaj. İlk yatırım maliyeti yok.
Evet, evet.
İlk yatırım maliyeti yok. Şimdi bir soru gelmiş burada bu coin ile ilgili.
Kesinlikle.
Bu coin benim uzmanlık alanım.
Ben çok özür dilerim. Ziya Bey'in söylediği o son noktaya bir katkıda bulunmak istiyorum.
Tamam, okey, tabii.
Yani biraz ilerleyemediğimiz için o gidiş gelişleri, offline, online gidiş gelişleri üzerinde duramadık, örneklendiremedik. Dediğiniz çok doğru. Offline ve online birbirini besler. Bu beslemeden dolayı da işte sizin söylediğiniz oluşumlar ortaya çıkar. Onun için zaten satış ya offline'da başlar, online'da biter.
Buna web roaming deriz. Ya da online'da başlar, offline'da biter. Buna da showrooming deriz. Yani satış başladığı yer ve bittiği yer ölçümlenmesi çok önemlidir. O sizin söylediğiniz, hani bir markadan bahsettiğiniz şube açtığında bir yerde her ikisi de artıyor. Niye? Çünkü satışı offline'da başlatıp online'da bitiren bir mağazaya sahipsin. Aynı zamanda satışı online'da başlatıp offline'da bitiren de bir mağazaya sahipsin. Çoklu kazanıyorsun, satıyorsun. Taner Bey özür dilerim. Buyurun lütfen.
Yok, sorun değil. Şimdi coin ile ilgili soru geldi. Hatta bizim zamanında Ziya'la beraber Liones mi? Neydi adı? Liones miydi onun adı?
Bir müşteri sadakat programıydı. Evet hocam. Doğru hatırladınız.
Orada vardı, bunun hayali vardı. O olmadı. Şimdi coin, ben Türkiye'deki bu Coinspace'in danışmanıydım. Maalesef orada bir etik sorun sebebiyle kapanmak zorunda kaldı. Yani bir sürü coin şirketine danışmanlık yaptım. Coin'in dünyada geleceğinin çok parlak olacağına inanıyorum ama politik ve güç odaklı ülkeler yüzünden ilerleyemiyor. Fakat bugün baktığımız zaman coin'i özellikle dijital dünyada çok kullanılıyor. Bugün esasında coin'in çıkma sebebi de o. Yani bugün çoğu film prodüksiyon şirketi, yani birçok insan coin üzerinden birbirine ödeme yapıyorlar dünyada. Bu coin ne zaman bir ekmek, yumurta, tişört alır hale gelirse o zaman bence artık bizim fiziksel paralara gerek kalmaz. Esasında bugün kredi kartının coin'den hiç farkı yok. Aynı mantık. Hiç farkı yok. Sadece hepsi bankaların tek elinde. Bütün olay şu, dünyada en büyük güç odağı bankalardır. Ta Rockefeller'dan beri başlar. Rothschild'lerle devam eder. O yüzden baktığınız zaman dünyada bu güç odakları izin verirse o pazar büyür. Yoksa biz Amerikan dolarını hala talim edeceğiz. <laughs>
Evet, süper. Hocam söylediklerinize İlhan hocama ve size de katılıyorum. Ufak bir eklemede bulunacağım. En son şey demiştiniz. Artık performans odaklı, yani sonuç odaklı sistemler ön plana çıkıyor. Artık evet, bir sonuç ortaya çıkartmak, bir değer ortaya çıkartmak gerekiyor.
Değer katan. Evet. Evet.
Artık bir eğitmen bir gruba eğitim verdiğinde anlık performansını değil de oradaki mutluluğu değil de o eğitmenin etkisini ölçmek istiyor firmalar.
Etkisini.
Ya da danışmanlık verildiği zaman o çok ahenkli bir danışmanlık değil de o danışmanlığın sonundaki etkileri görmek istiyor.
Evet. Evet. Evet.
Pazarlama tarafında da, dijital pazarlama tarafında da bu sektörde performans marketing diye bir şey oluştu. Artık ajanslar ya da dijital pazarlama uzmanları firmalarla görüştüğünde diyor ki sana ben çok büyük bir fatura kesmeme gerek yok. Sen benim ufak faturalarla maliyetimi karşıla. Ben sana bir performans oluşturabilirsem şayet, senin cironu şu noktadan şu noktaya götürebilirsem o performansa göre bana prim öde diyor. Yani bu performans tabanlı gelir paylaşım modelleri evet dijital dünyada çok hızlı yayılıyor.
Tabii tabii tabii. Çok güzel. Win-win proses. Win-win proses.
Şimdi çok da güzel sorular var.
Bir soru var. Bir soruyu ben alayım. Buradan başlayayım. Bu güzel bir soru esasında. Bu şeyle ilgili, hizmet sektörüyle ilgili fiyat sorununu Nasıl aşabiliriz diye bir soru gelmiş. Ben ikimiz de buna cevap verelim bence. Hizmet sektöründe kalite, müşteri memnuniyeti, eğitimli personel bileşenleri bir araya getirdiğimizde fiyat noktasında rekabetçi rakamlara inilemiyor. Bu nasıl aşılabilir? Buna ayrı ayrı cevap verelim. Bunun cevabı çok basit esasında. Eğer siz fark yaratamıyorsanız, yani algıda fark yaratamıyorsanız mecburen fiyatınızı düşürmek zorunda kalacaksınız. O yüzden eğer karşıdaki kişi sizin vermiş olduğunuz eğitimle veya hizmetle rakibinizle aynı şeyi yaptığını düşünüyorsa bunun yolu demek ki yaratmış olduğunuz algıyı değiştirmektir. Yani orada yaratılan algı doğru algı değil, o eşit görüyor. Bu da ancak işte satış personelinin iyi eğitimli, satış personelinin ikna yetenekleriyle bu sorunu aşabilmeniz lazım. Ama tabii bu ihale, elektronik ihale gibi şeylerde geçerli değil tabii ki. Orada fiyat mecburen ön planda oluyor. Orada farklı strateji var. Ben burada görüşüm bu. Yani bunu iyi açıklarsanız, fark varsa o farkın karşısında yaratacağınız değerden daha yüksek fiyattan tercih sebebi olmanız lazım. Eğer o farkı yaratamıyorsanız mecburen siz de fiyatınızı alıcının istediği seviyeye kadar getirmek zorunda kalacaksınızdır. Evet.
Taner Bey, şöyle bir katkıda bulunayım. Bu soruya aslında siz güzel cevap verdiniz. Katkım şu olsun. Yaptığım danışmanlıklarda hem eğitim ortamlarında hem uzun süreli danışmanlıklarda hangi sektör olursa olsun çok değişik sektörlerle birlikte oldum oluyorum. Şunu çok net görüyorum. Diyelim ki bir şirketin bir satış ekibi var. 30 kişiden oluşan, 50-100 kişiden oluşan. İlk birlikteliklerimizde ne tür satış yaptığınızı düşünüyorsunuz diyorum. Talep yaratan satış mı, talep karşılayan satış mı? Henüz daha detayına girmeden, inanın bana karpuz gibi ortadan ikiye bölünüyorlar.
Evet. Evet.
Şimdi satış müdürüne dönüyorum. Diyorum ki siz nasıl bir ekip yönettiğinizi düşünüyorsunuz? Her gün sabahleyin talep yaratan satış yapmaya niyetli ve düşünen bir ekibi mi? Talep karşılayan satış yapmaya niyetli bir ekibi mi? Şimdi sistem birliği yoksa, dil birliği yoksa, düşünce birliği yoksa, aynı ürünü müşterilere farklı kafa yapısıyla götürüyorsam en büyük maliyet benim şirketimin içindedir. Dışarıda arama. Biz ne yapıyoruz?
Evet.
Önce bunu masaya yatırıyoruz ve inanın şu ana kadarki yaşadığım deneyimlerde şunu gördüm ve yaşayanlar da şok oldular. Bir irdeleme yapıyoruz. İrdelemenin sonunda bakıyoruz ki şirket 15 yıldır talep karşılayan satış yapmış, aslında yapması gereken talep yaratan satış. Uyanıyor birdenbire. Ya uyanıyor. Sonra müşterileri masaya yatırıyoruz. 20'ye 80 kuralıyla. B2B, B2C müşterileri değerlendirmeye başlıyoruz. Key account niteliğindeki müşterileri değerlendirmeye başlıyoruz. Yani bir şirket yanlışlarını çoğaltarak maliyeti düşüremez.
Doğrularını çoğaltarak maliyeti düşürür. Bizim şirketler yanlışlarını çoğaltıyorlar.
Bir de satış şey,
Sonra diyorlar ki maliyeti nasıl düşürür? Düşürtemezsin kardeşim. Yanlışlarını düşürdüğünde, yani doğrularını çoğalttığında maliyeti düşürürsün. Önce kendine bak. Kendine bak.
bir de örnek vereyim.
Tabii.
Mesela biliyorsunuz dünyanın en çok eğitimler sorulan soru kalemi sat derler değil mi? Şu kalemi sat derler. Şimdi kötü satıcı sat dediği zaman kalemi anlatır. Ama iyi eğitilmiş bir satıcı ne yapar? Soru sorar. Yani kalemi ne için kullanıyorsunuz der. Tamam mı? Ne için kullanıyorsun? Hiç daha önce kalem kullandın mı? Hangi tür kalem kullanıyorsunuz? Değil mi? Şimdi soru sorar. Yani bugün iyi satışla kötü satış arasında fark, kötü satıcı veya işte sipariş alan satıcı neyse bunun yaptığı tek bildiği şey ürün anlatmaktır. Fakat bugün bizim satışta öğrettiğimiz nedir esasında? Soru sorarak satış yapmaktır. Soru sormaya başladığınız anda siz ipleri elinize alırsınız. Ama anlatmaya başladığınız anda müşteriyi kaçırırsınız. Bu kadar basit bir şey. Yani esasında temel satışın, en temel satışı bilmediği zaman çoğu satıcılar oturup işte bu tip fiyat tuzaklarına düşüyorlar. Sizin soru sorarak ilerlemeniz lazım. Anlatarak değil yani. En büyük fark budur. Soru sormak mı, anlatmak mı? Bir tane daha soru var burada.
Güzel.
Bir tane daha soru var.
Ben göremiyorum. Yani bana yönelik soru varsa alabilirim.
Var. Size, bu soru size ilgili. Bu size ilgili. Diyor ki İlhan Bey diyor.
Tabii.
Okay, pardon, teşekkür etmiş o. Satışın dijital dünya ile 4.0 yakalaması sonrası bizim firmalarımızın bu teknoloji adaptasyonu sizce hangi tarihte gerçekleşecek? Tahmini bir tarih verin diyor. Yani Türkiye ne zaman satış 4.0'a geçecek?
Hemen yarın. Yani olaya büyük bakmayalım. Şirketsel olarak bakalım. Çünkü her şirketin yapısı nev-i şahsına münhasır. Bulunduğu sektör, hitap ettiği müşteriler, sattığı ürün. Yani böyle bir yapıya bir şirkette hızlı geçerim de diğer şirkette yavaş geçerim. Ama geçerim. Yani niyet ederim ve geçerim. Onun için hiç zaman kaybetmeden bir an önce bu işe niyetlenmeliler. Özellikle şirketlerin değişim yönetimini yaptığım ortamlarda bir şeyi paylaşıyorum onlarla. Diyorum ki değişmek istiyorsanız, gelişmek istiyorsanız, farklı bir yere gitmek istiyorsanız iki yetkinliğinizi güçlendirmeniz lazım. Bir tanesi geçmişten kurtulma yetkinliğinizi, diğeri de geleceği oluşturma yetkinliğinizi. Şimdi bu iki yetkinlikle ilgili siz yatırım yapmıyorsanız, danışmanlık almıyorsanız, eğitim almıyorsanız bu iki yetkinlik makasın iki ucu gibidir. Araya gireni keser ve maalesef kesiyor da. Şimdi ya da sonra kesiyor. Geçmişten nasıl kurtulacaksın? Cevapla diyorum.
Yani yönetici koçluğu yaptığım yöneticilere de soruyorum. Diyorum ki ya geleceğe bu şirketi taşımak istiyorsun. Sana bir soru soruyorum. Geçmişin seni yavaşlatan, bugüne getirdiği ama yarına götüremeyeceğine inandığın geçmişin o alışkanlıklarından, yetkinliklerinden sen nasıl kurtulacaksın? İki, seni geleceğe götürecek yetkinliklere nasıl sahip olacaksın? Bana bunu söyle diyorum. İnanır mısınız? İki kelime çıkmıyor. Yok.
Evet.
Yok. Şimdi böyle bir şirket nasıl değişim geçirir? Onun için zaman yarın sabah. Yarın sabah. Sektörden sektöre farklı olabilir.
Yani esasında bütün şirketler bugün satış 4.0'a geçmeleri lazımdır ve bunu geçme için aslında beklemelerine gerek yok esasında.
Bir an önce. Gerek yok. Evet, onu söylemeye çalışıyorum. Hep baştan beri bunu vurguladık. Bir diğer nokta da şu. Şimdi biz toplum olarak somut ağırlıklı düşünen bir toplumuz. Soyut değil. Yani bizim düşünce yapımız ellemeye, görmeye, dokunmaya, kucaklamaya, bakmaya müsaittir. Yani biz soyut çok fazla düşünemeyiz. Yapımız böyle. Yani bunun farklı sebepleri var. Şu an girmeyeceğim o konulara. Ama satış 4.0 somuttan daha çok soyut. Yani bu dönüşüm geciktikçe sancılı olacak. Yani bir an önce şirketin kültürüne, çalışanlarına, business modelimize bu düşünceyi yedirmeliyiz ki yavaş yavaş, yavaş yavaş, adım adım geleceği oluşturma yetkinliğimizi arttıralım. Çünkü soyut bir şeyden konuşuyoruz. Yani insanların algılamasının zayıf olduğu, olacağı, bu projeyi başlattığımda yavaş ilerleyeceğim, gıdım gıdım ilerleyeceğim, birdenbire sonuç alamayacağım bir alandan konuşuyoruz biz. Yöneticilerin bunun farkında olması lazım.